iki bir. üç puanları var. İyi başladılar sezona. Söğüt.
Seslere, Linyitspor'umuza başarılar dileriz.
Şimdi ne olursa olsun iki takım var burada. Kesinlikle. Akşam Trabzonspor, Eyüp.
Ne maçı bu?
Tavşanlı Linyitspor, Söğütspor. yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş saat on dörtte müsabakaya başladık. Hava şartları mükemmel. Tam futbol için her şey uygun. Söğüt Belediyesi ilk haftaya üç üç puanla iki bir skorla başladı. Şu an ikinci haftada ikinci müsabakasında Linyit deplasmanında, Linyit'te üçüncü maçında ilk maç iki iki, ikinci maç bir bir ve üçüncü maçtayız. İki takım da zorlu bir müsabaka bekliyoruz. İbrahim Zeytin müsabaka sezona çok iyi başladı. Umarız temennimiz bizim buradaki aynı şekilde müsabakaya devam etmek ve üç puanı almak.
Hı hı. Bunu skoru maçtan sonra vereceğiz zaten.
Maç skoru maç bitiminde tüm izleyicilerimize, vatandaşlara paylaşılacak.
Evet.
Biraz daha gidiyorum.
Tavşanlı Ekspres ve YouTube ve Facebook üzerinden paylaşımlarımız gerçekleşecek. Maçı